Ee, şimdi Aykut Kocaman'la ilgili şöyle bir bilgi paylaşayım. Madem programa da özel olsun. Aykut Kocaman teknik direktör. E, Volkan Demirel yine Aykut Hoca'nın ekibinde. Bir devir teslim için hazırlıklara şimdiden başlandığı ciddi ciddi konuşuluyor. Hatta yaklaşık iki haftadır mevcut kadro üzerinde bu takımla neler yapılabilirin de hazırlıklarına başlandığı yine ifade ediliyor. Aykut Hoca'nın daha önce çalıştığı yine teknik heyetinde yer alan isimlerle de yine bu aralar görüşmelerini sıklaştırdığı, hatta bu ekibe bir ek kişi daha söyleyeyim, Ömer Oviç yine mesela bu ekibin içinde olacağı, artık yani kulislerde şu an konuşulan Aykut Hoca'nın geleceğinden ziyade artık yani iyice detaylı bir şekilde ekipte kimler olacak, neler yapılacak son noktaya geldiği ifade ediliyor. Yani kısa süre içerisinde ki Fenerbahçe Antalyaspor'la karşı karşıya gelecek bu hafta. Ee, yarın saat yirmide Kadıköy'de oynanacak maç. Bu maç sonrası bile belki bu değişiklik açıklanabilir.
Öyle diyorlar. Yani kulislerden gelen bilgi dediğin doğru. Öyle öyle bir şey var. Ama şimdi bir de e, tabii gelmeden insanları da eleştirmek de doğru değil. Daha olacağı da belli değil. Yani ama kulislere bakarsan, haberlere bakarsan e, yüzde doksan olacağı gibi yönünde gözüküyor iş. Ama şimdi baktım şöyle, en son Başakşehir'i çalıştırmış e, Aykut Hoca.
Evet.
E, beş sene olmuş aşağı yukarı teknik direktörlük yapmıyor. Şimdi bu da hani şuna benziyor aslında teknik direktörlükte. Futbolcu e, uzun zaman oynamayınca e, maç eksiği var derler biliyorsun.
Evet.
Ve hakikaten de öyledir. E, bacakların titrer. Ne kadar profesyonel olursan ol, bir buçuk sene, iki sene oynamamışsan e, birdenbire sahaya çıktığın zaman bir tuhaf, tuhaflaşırsın. Bunu ben birebir yöneticiyken yaşadığım zamanlar oldu. Amokachi ile özellikle olmuştu bu. Şimdi Aykut Hoca için de maalesef bunu söylemek durumundayım. Ee, bu bir e, alışkanlık, bu bir e, antrenman meselesi. Yani kendini yenileme meselesi. Sen bu kendini yenileyecek e, durumunda olamamışsın. Yani e, teknik direktörlük yap, yapamamışsın, yapmamışsın yahut da tercih etmemişsin. E, şimdi birdenbire Fenerbahçe gibi bir takımı başına geçiyorsun. Bu az buz ve kolay bir iş değil. Ne bileyim yani benim burada bir soru işareti var kafamda. Yoksa Aykut Hoca'nın bugüne kadar yaptıkları belli. Yani çok değerli bir hoca. Ee, ama dediğim gibi bu bir alışkanlık meselesi ve e, biraz e, teknik olarak e, kendini yenilemesi olması gerekiyor. Bu da ancak çalışmakla oluyor. Sahanın içinde olman lazım. Dışarıdan bakmakla e, O, olunmuyor bu.
Yani size ek olarak şunu söyleyebilirim Erol abi. Ee, sadece futboldan uzak kalmak da değil. Bazı isimler var. Futbolun içindeyken bile güncelden uzak kalıyor. Çok uzağa gitmeyelim. Jose Mourinho geçmişi kariyeri başarılarla dolu.
Tabii.
Ama futbol anlayışınızı güncellemezseniz, futbolda da çünkü sürekli değişiyor, oyun yapısı değişiyor, antrenman metotları, güncellemezseniz kendinizi, siz ara vermeseniz bile o mevcut dünyanın uzağında kalıyorsunuz.
Tabii.
Mourinho şu an mesela geçmişin ekmeğini yiyor. E, Aykut Hoca, çoğu kişi yine benzer eleştirileri okudum sizin dediğiniz gibi. E, dört buçuk beş senedir uzak ama ne kadar günceli takip edebildi onu bilmiyoruz. Bunu Aykut Kocaman'la konuşmadan, izlemeden de cevaplamamız mümkün değil tabii.
Tabii. <clears throat> Gayet tabii. Yani dediğim gibi daha o, olay belli değil, e, olacağı belli değil. Oluyor olsa bile daha gelmeden bunları belki söylemek çok hoş olmamakla beraber ama neticede biz yorumluyoruz ve kendimize göre doğru bildiğimizi söylemek durumundayız. Ee, ümit ederiz ki bizim dediğimiz doğru çıkmasın. Yani e, çünkü bakın insanlar belki renk renk taşlar deniyor ya, farklı düşünüyorlar. Ben öyle düşünmüyorum. Şimdi e, Galatasaray'ın olmadığı bir ligde Fenerbahçe'nin olduğu ya da Beşiktaş'ın olduğu bir lig bence heyecan vermiyor. Yani şimdi biliyorsun son iki senedir, üç senedir Fenerbahçe ile Galatasaray force ediyor ligi. Ne diyorlar?
Doğru.
Trabzon ve Beşiktaş'ın olması lazım diyorlar. Çünkü bu heyecanı yakalamak için ve Süper Lig'i biraz üst seviyeye çıkartmak için bu rekabetin olması lazım. Olmayınca olmuyor. Yani şu anda Galatasaray e, neredeyse tek başına götürmeye çalışıyor Süper Lig'i, götür, e, force etmeye çalışıyor. E, o zaman şey kalmıyor, e, işin zevki kalmıyor. E, bunu biraz böyle anlamamız lazım. Bir futbol e, severi olarak, futbol seven insanlar olarak bunu böyle tercüme etmemiz lazım. Yoksa e, öbür türlü fanatik bir takım tutan, onun dışında baka bakamayan, objektif göremeyen insanlar oluruz. Olmaz. Hele buraya oturduysak biz böyle düşünmek mecburiyetindeyiz.
Doğru.
Bu Süper Lig'in Trabzon'a çok ihtiyacı var ki Anadolu'nun sesidir Trabzon. Yani Anadolu çünkü Trabzon'a bakarak hareket eder. Trabzon'un başarılarına bakarak kendinde güç, bir kuvvet bulur, gösterir. E, diğer İstanbul'un üç büyükleri Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, bunlar at, at başı yarışması lazım ki heyecan katılsın, Süper Lig'in kalitesi yükselsin. Başka türlü olmaz. Yani tek başına Fenerbahçe ya da tek başına Beşiktaş olsa ne olacak?
Tabii.
Ne zevk verecek? Yani Beşiktaşlı'ya da zevk vermez. Galatasaray tek başına ise Galatasaray'a da zevk vermez. Bir yere kadar. Bir yerden sonra sıkılırsın yani artık. Maçını seyretmek istemezsin.
Doğru.
Onun için e, temennim odur ki bu e, Süper Lig'de bu en azından e, bu dört büyüklerin, İstanbul'un üç büyüğü bir kere mutlaka ve Trabzon'un da mutlaka devrede olması lazım. Yani yarışın içinde olmaları lazım. Abi bir tanesi şampiyon olacak zaten. Bunu tamam.
Doğru.
Ama devrede olmaları gerekiyor.
Şimdi bu e, kulis bilgilerinin içerisinde Fenerbahçe bir yandan da Süper Lig'deki puan farkının açılmaması için mücadele edecek yine.
Tabii.
E, Antalyaspor'la karşı karşıya gelecekler.
Evet.
Hem son Zagreb mağlubiyetinin ardından bu tarz söylentiler de var. Takım nasıl etkilenir? Bir sürpriz bekliyor musunuz? Yani Fenerbahçe çünkü sah- kendi sahasında oynadığı için veya size göre favori kimdir bu maçta? Önce onu sorayım.
E gayet tabii Fenerbahçe'dir. Yani o tartışılacak bir tarafı yok. Kendi sahasında da oynuyor.
Doğru.
Fakat <clears throat> Fenerbahçe iyi değil. E, Koraycığım, Fenerbahçe hakikaten iyi değil. Yani ne yapacağı, ne netice vereceğini kestiremiyorsun. Normal olarak Fenerbahçe bu kadrosuyla, bu kadro genişliğiyle e, açık ara favori olması lazım. Ama Alanya'da, Antalya'da çok kenara atılacak bir ekip değil. E, ama kendi saha ve seyircisi önünde de artık e, hala zorlanıyorsa o zaman hakikaten Fenerbahçe oturup çok ciddi ciddi düşünmesi lazım bazı şeyleri. Ama dediğim gibi Tedesco'nun ne düşündüğünü, nasıl bir kadro çıkartacağı hakikaten e, meçhul. O, bu Dinamo Zagreb maçında yaptığı e, kadro seçimi yani hepimizi şok etti. Yani
Kesinlikle. Beşiktaş'la devam edelim. Beşiktaş e, Göztepe deplasmanındaki farklı mağlubiyetin ardından erteleme maçında Kayserispor'u e, dört golle geçti. E, biraz rahatladı, en azından bir nefes aldı diyebiliriz herhalde.
tabii tabii. <clears throat> Şöyle e, biliyorsun çok eksik de dokuz eksi vardı Beşiktaş'ın. Yani hem e, kural gereği, yani yaptığı transferlerin erteleme maçıydı ya malum.
Evet. Statü gereği oynayamadılar.
Statü gereği oynayamadılar. Bir kısım da sakatlıklar vardı. Dolayısıyla toplamda dokuz oyuncusu ki bu dokuz oyuncu aşağı yukarı e, en az beş altısı ilk on birde oynayan oyunculardan bahsediyoruz. O yoktu. Tabii Kayseri'de kabullenmek lazım ki onların da yedi oyuncusu eksikti. Ama onların üç tanesi sadece ilk on birde oynayan futbolculardı. Kayseri elinden geleni yaptı aslında. Yani oyunu çirkinleştirmedi. Karşılık vermeye çalıştı. Ama tabii Beşiktaş'ın <clears throat> kaliteli ayakları işi bitirdi. dört sıfır gibi net bir skor elde etti. Son son on beş yirmi dakikayı saymazsak Beşiktaş hakikaten zevk veren, göze hoş gelen futbol oynadı. <clears throat> Özellikle <clears throat> çok özür dilerim. Söylemem gereken bir şey var. Rafa Silva ile ilgili geçen hafta biliyorsun konuştuğumuzda e, demiştik ki bunu kaybetmememiz lazım, kazanmamız lazım.
Evet.